Schwarz eşitsizliği. Schwarz eşitsizliğinin formülü bu. Bu formülün ispatını göstereceğim size. Şimdi iki vektörün, mesela O ile V'nin vektörünün skaler çarpımı neydi? O'nun normu çarpı V'nin normu çarpı kosinüs alfaydı. Şimdi ben buradan kosinüs alfayı yalnız bıraksam, kosinüs alfa eşittir V çarpı O çarpı V. Şimdi buradan kosinüs alfayı yalnız bırakınca çıkan sonucumuz bu. Şimdi kosinüs alfanın değer aralığı eksi bir kosinüs alfa küçük eşit bir olur. O zaman ben buradan kosinüs alfa yerine bunu yazarım. Yani eksi bir küçük eşit O çarpı V bölü O çarpı V küçük eşit bir. Şimdi bizim öncelikle fonksiyonda, mutlak değerli fonksiyonlarda küçük eşit varsa bunu nasıl açıyorduk? Eksi a küçük eşit fx küçük eşit a diye açıyorduk. O zaman bunu tam tersi yapalım. O zaman bunu mutlak değer içinde yazarım. O çarpı V bölü O'nun normu çarpı V'nin normu mutlak değer içinde küçük eşit bir diyeceğiz. Şimdi bu ikisi zaten uzunluk, yani mutlak değer içinde olmasa da zaten bunlar artı pozitif. O zaman şunu şöyle yazabiliriz. O çarpı V bölü O çarpı O'nun normu çarpı V'nin normu küçük eşit bir dedik. Şimdi bunu karşıya atarsak çıkan sonuç ne olur? O'nun vektörü çarpı V'nin vektörü küçük eşit küçük eşit O'nun normu ile V'nin normunun çarpımı. Buradan ispatlamış olduk.